Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün usta ellerdeyiz ve şimdi ustamız billuriye künefeyi yapacak. Başlayabilir miyiz ustam? Başta sade yağ sürüyorsunuz herhalde.
Evet.
Evet, şimdi ustamız e, bu koyduğunuz şey kadayıf oluyor değil mi?
Evet abi, bu hasır hamuru. Çok ince bir hamurdur.
Hazır.
Billuriye'de zaten hamur oranı çok azdır. Fıstık ağırlıklıdır.
Tel kadayıf.
İnce bir tel kadayıf atılıyor.
Ustamız bu ne oluyor?
Bu kaymak.
Hafif toz fıstık. Şimdi tel kadayıfı üstüne örteceğiz.
Hı hı. Billuriye'nin özelliği zaten fıstık ağırlıklıdır ve hamur çok az kullanılıyor.
Evet, şu an hazır.
Ocağa girecek.
E, billuriyemizi koydu. Şu şekilde otomatik bir şekilde dönüyor ve
Evet arkadaşlar, usta ile künefemizden geldik. Buradan Metin ustamıza ellerine sağlık diyorum ve şimdi tadına bakıyorum. Şuradan güzel bir parça alayım. Ve şimdi tadına bakabilirim. Başarılı arkadaşlar, hem de çok güzel. Dondurmadan da tadına bakayım. Gerçekten ee, çok bu künefe tatlı olarak efsane bir tatlı. Evet arkadaşlar, şöyle bir dilim daha alayım.
bu şu an Emir'in tadım yaptığı, yani bu billuriye oluyor. Bu da normal Hatay künefesi.
Hatta bundan bir tane alayım. Şöyle keseyim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hatay bol peyniri. Şöyle, neyse bunu kesmeme gerek yok.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize afiyet olsun.
Bu arada arkadaşlar e, usta elleri tercih etmelisiniz. Çok güzel e, tatlıları var. Baklavasından kadayıfına, künefesine ve katmerine kadar efsane tatlılar var. Oraya da gitmenizi tercih ederiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Görüşürüz.